Hayırlı Ramazanlar kıymetli dostlar. Efendim bugün diğergamlıktan bahsetmek istiyorum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir gün kendisine bir gömlek satın aldı. 4 dirhem verdi, bir gömlek satın aldı. Üzerine giydi ve evden çıktı. Yolda giderken karşısına birisi geldi. Dedi ki, Ya Resulallah, bana bir gömlek giydir. Allah sana cennette bunun karşılığında elbiseler giydirsin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın adetiydi. Kendisinden kim ne isterse hemen verirdi. Verecek bir şey yoksa da yönlendirirdi. Ömer'e gidin, Ebu Bekir'e gidin gibi değişik sahabi efendilerimize gönderirdi. Sonra döndü gitti. Tekrar bir gömlek daha satın aldı. Bir 4 dirhem daha verdi. Bir gömlek daha satın aldı. Yine evden çıktı. Yürürken yolda ağlayan bir kız çocuğuna rastladı. Ve Allah Resulü sordu. Niçin ağlıyorsun? Kızcağız, Ya Resulallah, yanında çalıştığım aile bana 2 dirhem verdi. Çarşıdan, pazardan bir şeyler almamı istedi. Hatta rivayetlerde un almasını istediği söylenir. Un almamı istediler. Ama ben bu 2 dirhemi kaybettim dedi. Allah Resulü çıkardı, 2 dirhem verdi kız çocuğuna. Dönüp giderken kız çocuğunun ağlamasının devam ettiğini gördü. Tekrar döndü. 2 dirhem verdim, git beraber olduğunuz aileye bunu teslim et. Neden ağlıyorsun dedi. Ya Resulallah, geciktiğim için korkuyorum. Beni azarlarlar veya beni döverler diye endişe ediyorum deyince Allah Resulü kız çocuğunun elinden tuttu.
Ve beraber o aileye gittiler. Kapıya varınca Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam selamun aleyküm veya esselamu aleyküm dedi. Cevap vermediler. 3 kere tekrar etti. Üçüncüde buyurun ya Resulallah dediler. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu kız çocuğu sizin kendisini dövmenizden ya da azarlamanızdan korktuğu için bununla beraber geldik. Ancak neden beni duymadınız mı? 3 defa selam verdim, kapıyı açmadınız. Ya Resulallah seni duyduk ama bize daha çok selam veresin, evimiz daha çok bereketlensin diye bilerek üçüncüde cevap verdik dediler. Ve tamam ya Resulallah, biz meseleyi anladık. Bundan böyle bu kız çocuğu hürdür. Biz bağışlıyoruz, hür olarak yaşayabilir dediler. Allah Resulü onlara karşı tebessüm etti, memnuniyetini dile getirdi ve hayırla ve cennetle müjdeledi kendilerini. Hayra kavuştunuz, iyiliğe kavuştunuz ve bunun karşılığı da cennet olacaktır dedi. Sonra dedi ki, buyurdu ki, Yüce Allah 10 dirheme ne kadar çok bereketler ihsan eyledi. Onunla peygamberine ve ensardan birine gömlek giydirdi. Sonra bir köleyi de azat ettirdi. Allah'a hamdolsun, bütün bunları kudretiyle, gücüyle bizlere lütfeden O'dur, Yüce Allah'tır buyurdu. Evet, diğergamlık kıymetli dostlar, başkalarının yararını da kendi yararı kadar gözetmektir. Ya da diğer insanlara maddi veya manevi kişisel çıkar gözetmeksizin yararlı olmaktır, faydalı olmaktır. Diğergamlık müminin ahlak ve fazilet seviyesini gösterir. Ne kadar faziletli, ne kadar güzel ahlak sahibi, ahlaki olgunluğa erişmiş biri olduğunu gösterir. Diğergamlık her alanı kapsamalıdır.
İnsanların sadece maddi ihtiyaçlarını değil, bütün sıkıntılarıyla meşgul olmaktır. Digergamlık, başkalarını da kendimiz kadar sevmektir. Başkalarını da kendimiz kadar düşünmektir digergamlık. Digergamlık, başkalarını da kendi çıkarımız kadar, menfaatımız kadar onların çıkar ve menfaatlarını da düşünmektir. Digergamlık, başkalarının çektiği acıları ta şurada yüreğinde hissetmektir. Kendisinden gayrısını sadece anlayan değil, onun derdiyle dertlenen, onun acısını gönülden hissedendir digergam kişi. Ve digergamlık İslam ahlakının özüdür, özetidir. Paylaşmak ve başkalarını düşünmek. Digergamlık, komşusu aç olduğu halde kendisi tok yatan kimse bizden değildir düşüncesine sahip olmaktır. Digergamlık, kendisi için istediğini başkaları için de istemektir. Kendisi için istemediği bir şeyi başkaları için de istememektir. Evet, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bizi digergamlığa teşvik ediyor. Ve Müslüman, Müslümanın kardeşidir buyuruyor. Ona zulmetmez, onu düşmana teslim etmez. Kim bir kardeşinin ihtiyacını giderirse, karşılarsa Allah da onun bir ihtiyacını giderir, karşılayıverir. Kim bir Müslümanın herhangi bir sıkıntısını gideriverirse Allah da onun kıyamet günü sıkıntılarından birini gideriverir. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da kıyamet günü onun ayıplarını örter. Evet kıymetli dostlar, İnsanlık, âlicenaplık ve digergamlıktır.
Her insanda bir kalıp ve kıyafet görüyorsun. İnsanlık o kalıp ve kisve ile değildir. İnsanlık, âli cenaplık ve digergamlıktır. Suret yeterli değil, asıl siret yani gönül alemi lazımdır diyor Şeyh Sadi, Sadi Şirazi. Evet kıymetli dostlar. <clears throat> Bugünlük de bu kadar diyeceğim. Yüce Allah bizi digergam yani ahlakın zirvelerinde gezen, faziletli, erdemli kişilerden eylesin diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.